Sevgili izleyenler, bir markanın defilesine katılan ünlü şarkıcı Nükhet Duru, kadınların tayt giymesini hoş bulmadığını dile getirerek hemcinslerini de aslında kızdıracak bir çıkış yaptı. Peki onun bu çıkışı acaba sokakta taraftar buldu mu? Sokak ne düşünüyordu? Beyaz Ana Haber ekibi tayt hakkındaki düşüncelerini öğrenmek üzere mikrofonu ben kenara çekileyim kadınlara uzattı.
Herkes sevdiğini, içinde rahat hissettiğini giyebilir. Yeter ki tayt giymesinler.
Tayt.
Evet, hiç sevmiyorum.
Ünlü sanatçı Nükhet Duru'nun polemik yaratan bu sözleri hemcinslerini kızdırdı.
Yıl olmuş iki bin yirmi iki, hatta iki bin yirmi üçe giriyoruz. Artık kimsenin ne giydiği kimseyi ilgilendirmemeli bence. Biraz saygı sadece.
Kim ne istiyorsa onu giysin.
Ben seviyorum, giyiyorum. Çok rahat olduğunu düşünüyorum.
Ünlü şarkıcı Nükhet Duru geçtiğimiz günlerde bir markanın yeni koleksiyon tanıtımına katıldı. Defilenin ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Duru, kadınların tayt giymesini eleştirdi.
Herkes sevdiğini, içinde rahat hissettiğini giyebilir. Yeter ki tayt giymesinler.
Tayt.
Evet, hiç sevmiyorum. Yani taytın nasıl giyileceği unutuldu. Yani tünikle giyilirse tamam ama öbür türlü çorapla sokakta gezen bir sürü hanımefendi görüyoruz.
Ünlü sanatçı Nükhet Duru katıldığı bir davette kadınların tayt giyiminden rahatsız olduğunu belirterek buna artık dur deyin dedi. Sanatçının polemik yaratan bu sözleri ise sokağı ikiye böldü.
Vücudum uygun olsa vallahi müthiş giyerim yani, ne olacak ki? Seviyorum. Gençlere de yakışıyor. Çok güzel oluyor.
Bayılırım. Çok seviyorum ya. Çok rahat. Her şeyle oluyor. Kim sevmiyor? Sevmeyen var mı?
Nükhet Duru'nun eleştirisi sokakta pek taraftar bulamadı. Karşı çıkanlar da taytı değil, fiziği uygun olmayanların giymesini eleştirdi.
Tayt giymeyi seviyor musunuz?
Hayır.
Vallahi yakışan giysin. Herkes giyiyor. Ben çok sinirleniyorum. Herkes özgür, istediğini giyebilir. Fakat herkes kendine yakışanı giysin bence. Çok aşırı kilolular giyiyor. Çok felaket.
Görünen o ki tayt uzun süre popülerliğini sürdürecek.
Benim için çok rahat. O yüzden giyeceğim. <laughs> Giymeye devam edeceğim.
İsteyen tesettüre girer, isteyen açık giyer. Saçmalık, herkes kendi işine baksın ya.
Kadınlar tarafından sıkça tercih edilen tayt aslında ciddi bir sağlık sorunu da teşkil ediyor.
Dar giysiler bacaklarda varis oluşumuna sebebiyet verebiliyor ve bunun başını ise tayt çekiyor. Bacakları çok sıkı sardığı için dolaşım sorunları ortaya çıkarıyor. Bunların en başında da varis sorunları geliyor.